Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Yeni ve ömrü hayırlı olsun. Bizim de muhtarlar hayırlı olsun.
Hepiniz alıyor mu? 19 Ekim Muhtarlar Günü münasebetiyle Sayın Valimizden sonra siz değerli başkanımızı ziyaret etmek istedik. Demokrasinin mihenk taşı olan muhtarlarımızın bu vesileyle Muhtarlar Günü'nü kutluyoruz. Zat halinize gösterdiğiniz muhtarlarımıza destekten dolayı çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Demokrasimizin olmazsa olmazlarımızdan olan muhtarlarımız bizim belediye olarak mahallelerimizdeki halkımızla, vatandaşımızla belediye arasındaki köprü vazifesini gören en yakın çalışma arkadaşlarımız. Belediyenin gören gözü, yürüyen ayağı, tutan eli mesabesinde. Göreve geldiğimiz andan itibaren muhtarlarımızı hiçbir zaman kendimizden farklı görmedik. Her hafta yapmış olduğumuz mahalle ziyaretlerimizde mahalle muhtarımız daima yanımızda oldu. Dernek başkanımız, muhtarlar başkanımız yanımızda oldu. Çok güzel, uyumlu bir çalışma sergiliyoruz. Hemen hemen her ay, bu pandemiden önce her ay muhtat olarak yaptığımız muhtarlarla istişare toplantımızı inşallah önümüzdeki aydan itibaren tekrar hayata geçirmeyi düşünüyoruz. 19 Ekim Muhtarlar Günümüzü Sayın Muhtarımızı, Muhtarlar Dernek Başkanımızın ve kardeşlerimizin huzurunda tüm muhtarlarımızı Muhtarlar Günü'nü tebrik ediyorum.